Telefona kilitlenip kalmaktan şikayet edip duruyoruz. Şimdi size bu durumdan kurtulmanın yolunu göstereceğim. Üstelik 300 yıldır uygulanan bir yöntemle. Bolu'ya gideceğiz. Haberde izleyeceğiniz köylüler o kadar eğlenecek, o kadar eğlenecek ki kıskanacaksınız. 3 asırlık bir gelenek var sırada. Adı ferfene.
Altıma sen, üstüne ben, kah ben seni, kah seni ben.
Bir ben seni sen. Sen ben sen.
Cep telefonu yok,
Babam da arı, anam da arı, ben de arı, arı oğlu arı.
televizyon yok, bilgisayar yok.
Dur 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 başlama.
Teknolojinin henüz hayatımıza girmediği günlerden kalan bir gelenek bu. Adı ferfene, eğlencenin en gerçek hali.
En aşağı 300 yıldır yaşatılan bir adet. Eskiden kışın uzun gecelerinde eğlence amaçlı yapılan ferfene, bugün daha çok dağılmış olan genç nesillerin toplanıp kaynaşması amacıyla yapılmaktadır.
Burası Bolu'nun Kazanlar Köyü. Uzun kış gecelerini böyle geçiriyorlar. 3 asırlık geleneği nesilden nesile taşıyorlar.
Ayakta dik olun, ayakta dik.
Köy konağında bir araya geliyorlar. Genç, yaşlı hep birlikte eğleniyorlar. Ancak gençler dezavantajlı. Çünkü büyükleri kadar deneyimli değiller. Önce hindili ve pilavlı sofra kuruluyor. Yemekten sonra ise oyunlara geçiliyor.
Keçiyi vurdum yamaca, dolandı dolambaca, ayağa kayıp düşerse ya da olur bulamaca.
Atlayamayacağız. İndim dereye, sildim, süpürdüm.
Arı, yüzük bulma, mes tamiri, tekerleme. Oynanan oyunlardan sadece birkaçı.
Bir ben seni, iki seni ben, üç ben seni, dört seni ben, beş ben seni, altıma sen, üstüne ben, kah ben seni, kah seni ben.
Bir ben seni sen. Sen ben sen.
Dur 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 başlama.
Eğlence gecenin ilerleyen saatlerine kadar sürüyor. Kaybedenleri ise tebessüm ettiren cezalar bekliyor.
Ulan karım ölüvermiş.
Ne varsa eskilerde var. Köyün ihtiyar delikanlıları nasıl gençlere taş çıkartıyor.